Kardeşimiz hep şu soruyu soruyorlar. Neden iffetli kadınlara, çocuklara tecavüz edilmesine Allah izin veriyor? Bu soruyu nasıl cevaplıyor Üstad? Şimdi değerli kardeşim, yani bu aslında başlı başına bir itikat konusu. Yani Allah'ın rahmeti var, Allah'ın hikmeti var. Hatta bazılarından da şöyle duyuyorum. Yani Allah niye müsaade ediyor? Ben haşa onun yerinde olsaydım buna müsaade etmezdim diyenler de var. Yani bu tabi farz-ı muhal manasında kabul edildiği için elbette böyle farz-ı muhal şeyler konuşulabilir mi? Onu da İslam alimlerine bakıyoruz ama diyelim ki var izin yani. Şimdi değerli kardeşler, biz bir tek zaviyeden bakıyoruz. Bir tek pencereden bakıyoruz. Bir tek yönden bakıyoruz. Cenab-ı Hak şu dünya tarlasından çok külli külli ürünler elde ediyor, istihsal ediyor. Yani bir çocuğun, bir çocuğun, üstadımız bunu Kastamonu lahikasında da aynı şekilde. Yani o Birinci Dünya Savaşı'nda öldürülen çocuklara acıyordum. İkinci Dünya Savaşı'nda işte öldürülen insanlara, ondan sonra o masumlara acıyordum. İçimdeki şefkat fazla olmasından dolayı ah vah ederdim mealinde. Üstadımız bunları anlatıyor. Ama daha sonra, daha sonra e, Kur'an dersleri, sünnet dersleri, İslam'ın dersleri zuhur ettiğinde üstadımızın da e, Kur'an'la baktığı vakit şöyle bir mana zuhur etti. Düşündüğüm vakit Allah bana şöyle bir manayı ihsan etti manasında anlatıyor. Üstad Said buna nasıl bakıyor? Her şey ama her şey ya bizzat güzeldir ya da neticesi itibariyle güzeldir. Bizzat güzel olan elbette herkesin barış içerisinde olması, herkesin de gayet güzel bir hayat geçirmesi. Ama bu dünyanın özelinde bu yok. Bizzat güzel olan bu, tamam. Ama neticesi itibariyle güzel olan, yani o bolluk, o rahatlık, o sıkıntının olmaması hali insanları sefahete daha fazla teşvik ediyor. Daha fazla sevk ediyor. E, işsiz insanların sefahete girme durumu daha fazla oluyor. Yoğun olan adama üzülüyoruz. Çok yoğun adam, yoruluyor gariban. Ama bu adam devamlı iş yaptığından dolayı her iş yaptığında hem sevap kazanıyor hem de yaptığı işten de verim elde edip maddi olarak da imkan elde etmiş oluyor. Başka birisi ise boştur. Bu, bu boş olan adam devamlı günahlar ve sefahetler içerisinde kıvranabiliyor. Dünyevi olarak da fakir, sevap olarak da ciddi manada eksiye geçme gibi bir durum hasıl oluyor yani. Dolayısıyla yani bu noktadan baktığımız vakit, ha gelelim sorunuza. Cenab-ı Hak niye müsaade ediyor kadınlara tecavüz edilmesine, çocuklara bu manada eziyet ve tecavüz edilmesine? Şu anda Filistin'de diyelim annesi ölmüş, babası ölmüş, ablası ölmüş, abisi ölmüş, küçük bir çocuk gariban sahipsiz. Yani aslında bu annesinin kucağında ondan sonra el bebek gül bebek yetişmesi, gülmesi gereken bir çocuk iken, bir bebek iken, iken e, içecek bir temiz damla su bulamayacak bir durumda mesela.
E, evi üzerine yıkılmış bir vaziyette. Ne yapacak şimdi? Biz ne yapalım? E ben haşa Allah olsaydım ben buna müsaade etmezdim diyen insanlara mı bakacağız? Yoksa hakikaten şefkati de, hikmeti de, iradesi de sonsuz, kudreti de buna kifayet edecek kadar sonsuz olan, yani buna mani olmaya kudreti de yeten Allah. Ama bir taraftan Allah hem bu dünyayı hem ahireti biliyor, görüyor. İsterseniz bin sene evveline gidelim ve Kudüs'te Haçlıların, Haçlıların orayı e, ele geçirdiği döneme gidelim. Bin sene evvelki bir dönem. Aynı şu ifadeleri kullanıyorlar. Biz Kudüs'te adeta bir kan deresinden geçer gibi bir vaziyetteydik. O kadar ki Müslümanların kanlarını öyle döktük ki adeta dere gibi oldu. Yani atlarımızın ta e, karnına değecek kadar e, kan oluşmuş yani e, şey gibi, nehir gibi. Nasıl öldürmüşsünüz ya? Yani öldürmenin de bir şerefi var yani. Öldürmenin de bir şerefi var. Savaşta senin karşına bir ordu dikilir. Senin karşına dikilen bir orduyu savaşarak sen onları ne yapıyorsun? E, mağlup ediyorsun. Aman dinleye, dileyenlere tamam diyorsun. Esir e, olarak alıyorsun. Aman dilemeyip savaşanları da öldürüyorsun. Yani savaşın bir şerefi var yani. Sen kalkıp da orduyu yendikten sonra, orayı fethettikten sonra oradaki mazlum ve masum olan halka nasıl böyle bir e, vaziyette onları yok edecek bir duruma geliyorsun? Yani bir şey anlattılar mesela ya da okuyorsunuz hepiniz. Asker, iki tane asker hamile bir kadının durumuna bakıyorlar. Erkek mi kız mı? Ee, bunlar kendi aralarında e, mübahaseye giriyorlar, bahse giriyorlar. Kızdır diyen, erkektir diyen neyse kadının karnını deşiyorlar. Çocuğu çıkarıp ha ben kazandım deyip, öteki de ben kaybettim deyip Allah Allah. Yani e, bunun da bir şeyi var. Ama niye Cenab-ı Hak müsaade etti o e, hamile olan e, kadının çocuğunun bu seviyede karnından ölü olarak alınmasına? Sırf cinsiyetine bakacaklar ve birkaç kuruş kazanacak ya da kaybedecek bahse girişmişler neyse. Allah müsaade etmesinin. Bunları anlatalım da bakın bin senedir geçmiş hala anlatıyoruz. Bu Haçlılara, şu Yahudi Siyonistlere, şu kafirlere ve zalimlere aldanmayın. Aldanırsanız yanarsınız. Onların dostlukları başlarını yesin. Yani bu dersi almak için Cenab-ı Hak bir can değil bin can telef etse, onlara da mükafatını Allah öyle verecek ki, oh elhamdülillah şükür ki başımıza dünyadayken böyle bir musibet geldi dedirtecek vaziyette Cenab-ı Hak onlara mükafat verecek.
Bir taraftan da bin senedir İslam alemi o kafirlere, o zındıklara, o siyonistlere, o zalimlere aldanmayalım, bir olalım, birlik olalım diye Cenab-ı Hak bu dersleri almamız için de bu gibi manzaralara, manzaralara müsaade ediyor. Şu anda Filistin'de düşen her bir bomba o ahlar ve vahlardan oluşan bir rahmet bulutu teşekkül ettiriyor ve ondan rahmet buluyoruz. Yani ölmüş kalpler diriliyor, birbirine yabani bakanlar birbirlerine dost olmaya başlıyor diye ölenleri de sakatlananları da Cenab-ı Hak rahmet hazinesinin sonsuz e, mükafatından öyle mükafatı verecek ki biz burada onların haline acırken onlar bizim halimize acıyacak duruma geliyorlar. Dolayısıyla Allah'ın sonsuz rahmetini nazara almadan hiçbir hadiseye bakmayalım. Allah'ın sonsuz hikmetine vakıf olmadan hiçbir hadiseyi değerlendirmeyelim. Dünya ve ahireti bir değerlendirmeden, bir olarak görmeden herhangi bir meseleye e, herhangi bir yorum yapmayalım, getirmeyelim. Çünkü küçük şefkatimiz bizi Allah muhafaza yanlışa götürecek. Şefkat yüzünden istikameti kaybeden insanlar var. Şefkat yüzünden kendini kaybeden insanlar var. Şefkat yüzünden Cenab-ı Hakk'a e, haşa isyan edecek duruma gelenler var. Ehli dalalete girenler var. Ehli bid'ata girenler var. Onun için e, güzel bir soru. Teşekkür ediyoruz. E, bu şeyden hepsi bir sabır imtihanıdır. Bununla beraber bilelim ki Cenab-ı Hak mükafatlarını fazlasıyla veriyor.